Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid 3-3 berabere kaldı la Manchester City ile. Ulan bu nasıl bir maçtı arkadaş? Dakika bir gol bir oldu. Bu ne iş ya? Ulan Arda yine oynamadı, şaka gibi ya. Bu çocuk oynasa belki 4-3 yapacak skoru. Al be hoca, al be şu adamı. Arda. Oğlum bu Arda Messi falan da bizim mi haberimiz yok ya beyler, bizim mi haberimiz yok? Messi mi bu, Ronaldo mu, Cristiano Ronaldo mu, kim bu? Tamam yetenekli olabilir de. Ulan Rodrigo, Vinicius, Bellingham kimi kesecek? Ama var ya Arsenal'ın Münih maçı da çok iyiydi ya. Berabere bitti o maçta oğlum. Bu nasıl bir şey? Şampiyonlar Ligi'nde herkes yemin etti berabere kalmak için. İşte anasını satayım, bizdeki değişik şey de Bayern Münih'i tek kale oynamıştık hatırlayın yani, tek kale hapsettik adamları, tek kale oynadık ama kazanamadık abi, şaka gibi gerçekten. Şans işte, şansımız olsaydı biz gruptan çıkardık, Bayern Münih'i her türlü tokatlardık. Ondan sonra da bakarsınız belki final oynardık da işte. Ama anasının.